Merhaba arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Yeni Mahalledeyiz. Şehir merkezinde tüm ihtiyaç noktalarına yürüme mesafesinde 2+1 ayrı mutfak dairemizin kısa tanıtım videosunu izlemektesiniz. Videomuzu sonuna kadar izleyip kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Dairemiz birinci katta bulunmakta. Elektrik su tesisatı, birinci kalite mutfak dolabı, laminant parke, amerikan kapı, korkuluklu, tamamen yenilenmiş sıfır tadilatlıdır. İskanı mevcuttur. Bu fiyata başka yoktur diyebilirim. Değerli dostlar, rayici doğru ölçülmüş gayrimenkullere yatırım yapın. İyi bir emlakçı satış sonrası kaybolmaz. Müşteri memnuniyeti, güven, kalite ve sürat ilkelerini esas alan firmamız tüm taahhütlerini satış sonrası işlemlerini de yerine getirmektedir. Gayrimenkulünüzü reel değerinde satmak ya da almak isterseniz güvenilir emlak pusulanız Didim İmza Gayrimenkul ile sol üst köşede bulunan telefonlardan iletişime geçebilirsiniz. Sağlıklı günler diliyoruz.